Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hiçbir şekilde bilmediğim, hiçbir fikrimin de olmadığı bir oyun ile karşınızda. Bugün sizlerle birlikte Badland adında bir oyun, yani Kötü Diyar adında bir oyun oynayacağız. Bu oyunu hani Play Store'da gezerken böyle hani inceleme oyunu olarak hani ne çekemiyorum, aklıma inceleme oyunu çekmek geldi. Hani bu oyun karşıma çıktı. Bu oyunda bir videoda görmüştüm. Hani böyle bir en güzel 15-20 mobil oyun olan bir oyun, mobil oyundu işte. Görmüştüm ve şu anda karşıma çıktı. Aa, ben bu oyunu görmüştüm ama hiç oynamadım. Hiçbir fikrim yok. Tek bildiğim şey galiba bir varlık, yaratık bir şey var ve onu kontrol ediyoruz. Yani böyle uçuruyoruz falan, değişik bir şey yapıyoruz. Şu anda ekrana dokunuyorum. Aa. Nasıl dokundum, etkiliyor mu? Vallahi nasıl dokundum etkilenmiyor. Sadece dokunmam yeterli. O bayağı ayarlı varmış lan. Dur bir dakika. Ayarlardan sesi biraz kısayım mı? Gerçi şu an en düşükte ama galiba hani rahatsız ederse kısarız ya. Şöyle uçuyoruz şu anda. Evet. Şu anda aralardan geçiyoruz. O şartlar falan vuruyor. Oyun çok böyle şey, hani nasıl söyleyeyim, hani böyle bazı oyunlar olur ya, hani böyle tüm amacı zaman geçirmek. Öyle oyun. Bu oyun şeye benziyor. Aynı böyle Flappy Bird diye bir oyun vardı. Zaten biliyorsunuz Flappy Bird'ı. Oyun böyle geliştirilmiş versiyonu gibi. Sanki böyle bir RTX teknolojisiyle yapılmış gibi bir versiyonu. Çünkü hani onda da böyle bastığımızda, hani bası tuttuğumuzda veya işte uçuyordu falan. Ama bu daha korkunç versiyonu, böyle daha gerilimli versiyonu gibi mi geldi? Ve oradaki tek noktanın yanmasının sebebi o her bir nokta bir bölüm mü temsil ediyor? Onu tam anlamadım. Evet, şu anda devam ediyoruz. Evet, çok garip lan. Harbiden garip. Aa. Bölümün eğer gerisine kalırsak ne oluyor? Herhalde ölüyoruz. Denemek istemiyorum şu anda ama güzel bir oyuna benziyor. Aa, ana büyüttüler lan bunlar. Artık kuş uçamayacak duruma geldi. Abi şuraya tırman ha. Ha, küçül. Lan bu sefer normalden daha fazla küçüldük. Abo çok küçük olduk. Abo. Ana küçücük kaldık. Oyun güzele benziyor ama hani sarar bu yani. Ya bilmiyorum, ben videosunu çekmem belki tek. Yani çok sevilir çeken. Genelde böyle bir video çektiğim oyuna, inceleme video genelde çok izlenmiyor. O yüzden ben kendi başıma oynarım gibime geliyor. Ama isterseniz çekerim yani. Çek derseniz niye çekmeyeyim? Zaten bu oyun hani ekstra bir özel bir ilgi gerektirmiyor. Oynuyor sadece. Oyunun tamamı, tam amacı gerçekten oynamak yani. Tam bir oyun yani. Abi dallara çarpıyoruz. Vallahi kuş uçamayacak duruma geldi. Yine büyüdük biz. Hayvan gibi büyüdük hem de. Bir yerlere falan çarptığımızda hiçbir şekilde ölmüyoruz. Yani canımız gitmiyor ya da. Canı da yok zaten galiba da ölmüyoruz. Herhalde ekranın gerisinde kalmamaya çalışıyoruz. Çünkü sürekli ekran geliyor yani. Ekran arkası gidiyor.
Garip. Evet, orada bir şey daha vardı ama onu alamadım. O herhalde ekstra bir gizli yere mi açıyordu anlamadım. Abi kaç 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 kaç. Ha bu borudan, orada bir boru vardı. Orada borudan fırlatıyordu galiba bize. Ve galiba bu bölümde geçtik. Evet, bir nokta daha açıldı. Evet. Valla noktalar açılıyor. Bunun olayını çözemedim. Sanırsam o bölümler, o noktalar bölüm temsil ediyor. Hepsi bir bölüm yani. Abi gerçekten ama oyun güzel değil mi ya arkadaşlar? Hani ben hoşuma gitti. Aha! Farklı. Aa, iki tane kuş olduk lan. İki kuş benzeri bir şey olduk aslında. Kuş demeyelim şimdi biz buna. Hani yaratık yani. Tamamıyla yaratık. Av. Av. Öldük. Vallahi öldük. Aa! Bir tane, aa, iki kuşun olayı buymuş. Hayatta kalıyor birisi. Aa bak bir tane daha kuş hayatta. Öldüğümüzde bir hak oluyor demek ki. Anladım, tamam. Hak yani yerine geçiyor. Bir tane o kopyamız öldü yalnız. Demek ki bunları iyi kullanmak lazım abi. Uçun abi, uçun abi, uçun abi. Geride kalmayın lütfen. Aha biri gitti. Vallahi diğer ikisi kaldı yanımda. 3 kişiyiz. Evet çok iyi. Şöyle uçtuk. Gelin abi gel. Aa o taş geliyor. Hadi be, birini ezdi, lanet olsun. Abi o da gitti. Küçülmemiz lazım buradan. Çok iyi. Yo büyüttü bu bizi, pardon. Bu bizi büyüttü. Ağırlaştı bu bizi. İyi olmadı bu. Ha, küçüldük tamam. Yine bir tane hak aldım. Şöyle bir tane daha küçülme şeyi aldım galiba. Tam bilmiyorum. Hop. Oo kaç kişiyiz oğlum? 7-8 kişi olduk galiba. Abo. Hayır hayır hayır. Hangisiyim ben? Ben hangisiyim ha? Tamam. Tamam. Acaba benim klonum kurtarırsa ben ne yapıyorum? Ben ölsem ki klonum bizzat kurtarırsa kendini yani. O hayatta kalsa ne olur onu merak ettim. Hatta daha demin klonum mu hayatta kaldı bilmiyorum. Upgrade Balloon the Prime. Yok, thanks kanka. İnşallah ben de ha. Ulan dedim oyunun devamı için para mı istiyor? Allah korktum bir an ya. Dedim oyunun devamı için para mı isteyecek benden şimdi? Yok yok öyle bir şey olmuş, tamam tamam. Şimdi bunu da aldım, ne oldu abi? Bunu aldığımızda kuşun herhalde hızı arttı, evet. Hızı bayağı arttı. O yeah, çılgın genç. Yavaşladık, lanet olsun. Çok güzel. Abi oyun çok güzel be. Harbiden bu tarz oyunlar benim hoşuma giden cinsten, yaz adamı alamadık. Ya hiç oyunda mesela diğer oyunlardan genel olarak farklı olan şey hiç yıldız toplama veya işte skor yapma gibi bir amacınız yok. Oyunun tek amacı bölümü geçmeniz yani. Bu tarz oyunlar aslında çok güzel oluyor yani. Klikleme oyunu oluyor genelde bunlar. Klikle ve yürü git. Yani click ve run falan, click and run falan tarzı.
Güzel bir oyun tarzı kendisi. Ben seviyorum yani. Flappy Bird'den kesinlikle çok daha iyi olduğu söylenemez. Çünkü Flappy Bird çok düz mantıklı ve kafayı yedirtiyordu. Oyun oynanmaz yani. Bayağı yavaşlattık lan. Oo, bayağı yavaşladık. Valla Allah'tan arkadan gelen ekran da yavaşladı yani. Hani biz yavaşlayınca. Evet ama bölümü başarılı bir şekilde yine geçmeyi becerdik. Evet, 5. bölümdeyiz. Hadi bakalım. En az bir 10 dakika oynarız arkadaşlar. 10-15 falan işte. Ne kadar sararsa hani gittiği yere kadar gideriz. Zorlandığımız yere kadar giderim en azından. Şimdi böyle gidiyorum. Ha, burayı yamulttuk. Ha, burası tam bir bilmece. Anladığım kadarıyla. Evet, kolay bir şekilde geçtik. Hızlandık. Yavaş abi, onu almayayım ya. Onu almak istemiyorum abi. Yavaşlamak istemiyorum ya. Ha. Ulan dedim. Ulan hayatta kal. Lan klonum öldü. Hayır. Arkadan gelen ekran nasıl bir şeyse benim klonlarımı falan yutuyor, öldürüyor ya. Vallahi hiç hoş bir şey değil bu. Tamam. O. O iyi. Hızlandık galiba. Yani normal hızımıza geri döndük daha sonra ve kaç tane klon o? Bayağı bir klonumuz var şu anda. Ama çoğu burada öldü. Lanet olsun. 3 tane kaldı klonum. Aa. Abi klonlar biraz daha salak oluyor herhalde. Hani bizim yaptığımız hamleleri tam yapamıyorlar. O yüzden hemen ölüyorlar. Yoksa ölmezler hemen. Evet, yine bayağı bir klon almaya başladık. Oğlum bilerek mi yapıyor bu oyun? Niye benim klonlarımı hemen öldürüyor? Vallahi ayıp ediyorsun. Oo, bir şey oldu. Aa, yapıştık. Abi yapıştık. Bir şey aldım orada. Diken gibi bir şey yapıştık şu anda. Neyse bir şekilde böyle uçuyoruz. Abi, abi gözünü seveyim. Aa tam kurtulduk. Lan ne oldu? Ha dur dur dur, alttaki benim. Tamam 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 tamam. Kendimi karıştırdım bir an ya. Oo. Abi oradan ben, aha vallahi öldük lan. Aa, klonum mu varmış benim bir tane daha? Abi onu al. Ben niye salak gibi onu aldım tekrar ya? Aa yo, zaten klonla alakası yok. Hani bizzat kendi hani öldüğümüzde mesela kendimiz öldüğümüzde de hani hiçbir etrafımızda klonumuz olmadan. Sanırsam tekrardan bir hak tanıyor. O zaman klonun ne anlamı kalıyor abi? Ben onu anlamadım. Önceki geride kalan klonlar mı için? Anlamadım tam. Neyse. Geri gidelim. Bunun bayağı bir oyunları varmış galiba yapınca. Onu gösteriyor orada. Evet, şimdi biz ne yapıyoruz? Oo, bayağı bir şey var burada. Toplanacak galiba. Bir tanesini alamadık gerideki. Hangisiyim ben? Hiç anlamadım. Hangisi benim ağzını kırayım ya? Birini uçuruyorum ama. Şu öndeki benim galiba. Aynen öndeki benim. Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor?
Abi biri öldü ya. Öndeki ölünce arkadakine geçiyor direkt kontrol. Bak şu an bu klon da aslında. Evet, bu bölümde hızlı bir şekilde bitirdik. Bu bölüm bayağı kolaymış be. Ama karışık bir bölümmüş yani. Güzel. 9. dakikadayız. Evet, yine kuşumuz burada. Kuş demeyelim ama ya bu. Arkadan da bir gözler bakıyor ya. Ne kadar ürkütücü arkadaş. Buna ne diyelim? Top kuşu. Top yaratık. Uçan kafa. Ne diyeyim artık buna yani. Bu arada bir şey patlattık. Bomba gibi patladı vallahi. Ben bunlara ya küçülmek iyi de büyümeyi hiç sevmedim ya. Ama bunu patlatabiliyoruz rahatça. Büyümenin olayı o tabi. Şöyle boom. Ya bunlar küçültecek herhalde bize. Vallahi küçülsün, gözünü seveyim ya. Abi ben bunu niye aldım? Yavaşladım. Salam ya. Tamam, şuradan geçelim etraftan. Klonu alsam ne oldu ki? Klonu öldü. Klonu öldü. Klonu öldü. Tamam. Yalnız bomba patlayınca kuş kanatlarını kapatıyor. Ha, kuş diyelim, neyse biz buna kuş diyorum artık da. Yaratık kuş artık her ne derseniz kanatlarını kapatıyor ve uçmuyor bir süreliğine. Daha doğrusu yere değdiğinizde uçmuyor genel olarak da. Aa, lanet olsun. Aa tamam, alttaki benim sıkışan. Oldu mu otomatikman herhalde? Aa, o direkt bıçaklar yedi lan. Öldü, ölüyormuşuz demek ki bıçaklardan. Ya şu dikenlerden ölmüyor zaman patlıyor onlar. Çok garip. Aa, patlıyor da bizi de öldürüyor. Evet. Oyunu çözmeye çalışıyorum. Hala oyunu tam olarak çözemedim arkadaşlar. Yani ilk kez oynuyorum zaten. Oyun hakkında hiçbir şey bildiğim yok. O yüzden ön yargılı olmayın. Yani. Ya ben buradan nasıl geçeceğim abi? Öküz müsün ya? Abi bu ne? Lan. Lan. Lan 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 nasıl geç? Keşke alttan geçseymişim ben. Valla. Tamam, şu alttan geçiyor bu sefer. Tamam zaten kimin küçültüp kimin büyüteceği belli abi. Eğer sarı ortadaki şey büyükse büyütüyor. Küçükse küçültüyor. Olay o yani. Bu sefer. Ah ah, ben ne yapacağım abi, gözünü seveyim ya. İki taraftan da kuş yöneteceğim bence. Bence taktik o abi. Ben onu anladım bundan. Aynen ya, taktik buymuş, tamam tamam. Olayı çözdük. Yine niye büyüttüysem kendimi artık. Allah! Bunlar değmemiz gerekiyor ya. Ben sonra öğrendim bunlar değmemiz gerektiğini. Şöyle uçalım. Arkadan da çok güzel bir gün ışığı gözüküyor. Hani GTA 5'teki gibi çok güzel. Abi yapmayın, gözü seveyim ve evet bölümü bitirdik. Son bir bölüm daha oynayalım arkadaşlar ve videomuzu bitirelim. 8. bölümde miyiz şimdi? Oo. Oğlum bunun bayağı oyunu var. Yok lan, bu oyun şey değilmiş ya, multiplayer falan diyor da. Aynı oyunun, yani şu anki oynadığımız oyunun farklı level'ları herhalde galiba. Evet, başladık. Evet, yine bir klonla başladık bakalım. Ya bu oyun bayağı sarar gibi, yani bayağı uzun da olabilir. Çünkü bayağı resim göstermiş oldu. O klonu alamadım maalesef.
Tamam ya, oyun o kadar da hani kafayı yedirtecek bir oyun değil bence. İlerleyen zamanlarda ne olur onu bilemem ama bence oyun bu kadar. Çünkü oyun çok estetik olduğu için bence kafayı yedirtecek bir oyun değil bu yani. Sinirlenmem ben bu oyunda bu kadar. En fazla kızarım yani. Öyle çok sinirlenmem yani. Tamam. Gayet güzel gidiyoruz. Yani Flappy Bird'den kat ve kat sakinletici bir oyun. Olabilir. Kafamıza taş düştü. Ama aa tamam, taktiği çözdüm. Biraz geriden uçmak gerekiyormuş. Uçmamızı hakim edebiliyor muyuz ki? Şöyle şöyle etrafta hani elimizi böyle hareket ettirerek falan, tam anlamadım onu. Oba buradan abi yavaşlattı bizi ya. Tamam, klon aldık bir tane de. Güzel. Çok güzel bir şekilde uçuyoruz yalnız ya. Ben burada büyüyeceğim. Abi hoş olmayacak bu büyümem. Yine bir şekilde kurtardık, çaktırmayın. Oo, buradan nasıl geçeceğiz? Bu bıçaklar var. Allah. Tamam. Klon aldık yine. Yine küçültme şeyleri. Küçültme güzel abi. Küçülünce biraz hızımız da artıyor ama büyümek kötü. Oh, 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 no, no. Allah belanı versin ya. Tamam tamam, dur, yapacağız, yapacağız, yapacağız. Aa, klonları falan da almadım. Bundan kurtuldum. Daha demin ben hangisinden kurtulamadım? Bundan kurtulamadım. Lan bu bizi direkt eziyor. Dur bakalım, dur. Arkadaşlar sinirlenmem dedim de yok ya. Herhalde sinirlenmem o kadar değil ya. Yok yok ya. Oğlum. Bu sefer de kaya inmedi ya. Çakalı görüyorsunuz değil mi? Yok yok, sinirlenmem ya. Ben bu oyuna sinirlenmem. En fazla kızarım ya. Değil mi ya? Ha? İşte bu. Çok güzel. Oo oo oo. Oo, Allah'tan var ya. Bölüm bitiyormuş orada. Eziyordu beni son anda. Evet. 8-9 bölüm bitirdik herhalde arkadaşlar. Hadi bu bölümde oynayayım ya. Oyun hoşuma gitti. Bu bölümü de bitirdikten sonra videomuzu bitirelim. Şöyle uçuyoruz. Evet, bu bölüm sakin başladı biraz daha. Ama bu sakin başlamanın ardından bir şeyle karşılaşır mıyız? Evet, bıçakların arasından geçiyoruz. Herhalde bir kişi olduğumuzda herhalde bıçaklar bizi öldürmüyor ama klonlarımız olduğunda klonlarımızı öldürüyor sanırsam. Tam anlamadım. Hiçbir şey bilmediğim için oyun hakkında. Evet, buradan şöyle geçelim. Şöyle şu aradan geçelim. Oba. Aa, oyun bu arada galiba eski bir oyunmuş arkadaşlar. Hani böyle 5, 6, 7 yıllık bir oyunmuş. Hani öyle yeni bir oyun gibi gözüküyor ama yok. O kadar yeni, eski oyunmuş yani. Ama ben hiç karşıma çıktığını hatırlamıyorum yani bu oyunun. Demek ki ben fark etmemişim. Ah, bir tık hızlansa kuşumuz. Bu hızlanma şeyi yok mu şurada bir yerde ya? O iyiydi. Tamam, şuradan geçtik. Şu yavaşlatma galiba ya. Tüh. Abi onu alma ya. Onu alma. Hızlanma şeyi yok mu? İmdat, çok yavaş karakter. Tamam, şuradan klonlarımızı aldık. Tamam, bu bölüm biraz daha sakin ve kolay gibime geldi. O hızlanma şey. Hayır hayır hayır. Aynen, onu almayacağım.
Tamam aynen alttaki direkt kontrolümüz eline geçti. Tamam şu anda güzelce ilerliyoruz. Bunu aldık. Tamam şunu kaldır. Ulan nasıl bir engelmişsin be. Az kalsın bizi öldürüyordu var ya. Abi o altta da yavaşlatma şey var. Daha ne kadar yavaşlamamı istiyorsun oyun ya. Vallahi billahi söylüyorum sana. Ben şu alttan geçerim abi. Hiç uğraşamam o klonlarla. Çünkü ölme ihtimalim var onları alayım derken. Ve zaten burada hızlanıyormuşuz. Şunları aldığımız gibi efsane. Tamam. Tamam. Oradan da bir klon aldık. Çok güzel. Tamam abi işte oyun dediğim budur abi ya. O zevk veriyor. Öyle para yağmacılığı yapmıyor. Hani mis gibi oyun abi. Daha ne istersin ki bu oyundan yani, değil mi? Mis gibi oyun işte. Oynadıkça oynayası geliyor insanın bak mesela yani. Ben bu oyunda gerçekten bunu gördüm ve keyif veriyor şu an oyun ve bölümü de herhalde birazdan bitiririz. Bayağı küçük bu arada. Tomurcuk gibi bir şey olduk. Evet, birazcık büyüdük. Bu bana yeter. O kadar büyümeye gerek yok zaten. O klonlar var. Küçülme şey de var. Yavaşlama istemiyorum abicim ya. Yavaşlama hoş değil. O. Hayır. Aa dur, alttaki kontrolümüze geçmiş. Dur lan o da sıkıştı. Neredeyim? Abo, gördünüz mü olanı? Arkadaşlar bu bayağı o bölüm sıkıntıymış. Bir dakika yavaşlamamamız gerekiyor derken hepsini aldım anasını satayım ya. Aa bir dakika ben buradan nasıl geçeceğim? Ha, tam geçtim aradan. Ha, şunları tutunarak geçmem gerekiyor. Tamam. Çok kolay şey. İşte bazen kafam karışabiliyor ve bölümü geçtik. Hatta bir kolon da arkamdan geldi sanki. Evet arkadaşlar bölümü bitirdik. Ve 10 bölüm falan bitirdik yani galiba. 10 bölüm veya 9 ve 10 bölüm bitirdik. Güzel bir oyunmuş. Yani zaten karşıma çıktı. Hani bir anda hiçbir şekilde fikrim yoktu. Sadece oyunu bir videoda görmüştüm. Hani karşıma çıkınca da oynamak istedim. Güzel bir oyun olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. 10 üzerinden 10 veriyorum ben bu oyuna. Normalde oyunlara puan vermem ama hani bu oyun bayağı hoşuma gitti. Eğer oynamak isterseniz arkadaşlar Badland yazarak, Badland'da değil bu arada. Ana menüde öyle başka bir şekilde yazıyor herhalde menü olduğu için yani. Badland yazarak oyunu oynayabilirsiniz. Güzel bir oyun olduğunu da söyleyebilirim. Kendinize iyi bakın ve bay bay.